Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz tekrardan.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz tekrardan.
Bugün sizlerle birlikte e, ev tanıtımı videosu çekeceğiz.
Sizlerle birlikte.
Önce Tuğba'nın evinden başlıyoruz. Tuğba bu arada bu pembe saçlı, pembe giysili olan, yeşil giysili ve sarı şapkalı, siyah gözlüklü olan kişi benim. Yani Elif. Gördüğünüz gibi birazcık değiştik. Ama içimiz hiç değişmedi. Değil mi Tuğba? Ben aslında gerçekte de kısa saçlıyımdır.
Evet.
Değil mi?
Benim saçım daha kısadır ama.
Yok. Benim saçım daha kısa. Tuğba'nınki şey, e, Tuğba'nınki uzun.
Neyse.
Yani ortalama ama uzun yine de.
Neyse ama ortalama dermişken sen bebekken saçın keldi.
Tuğba'cığım o konuları açmayalım. Evet, öyle bir mevzu da var. Niye? E, çünkü benim saçım uzamadığı için babam benim bebekken altı kere saçımı e, sıfıra vurmuş. O yüzden.
<laughs> Ben neredeyim?
Bademeciğim gel buraya.
Beni neden alındı?
Gel alalım seni. Gel de alalım. Emre neredesin? Buradasın. Emre'cim şimdilik sen giysilerini falan bunları ver. Bu kişiye ver, tamam mı?
Videodayız.
Bunu da buna ver şimdilik. Emre bu arada bu şemsiyeye ne anlamda taktığını aldım.
Ama Elif o simsiyah.
Benim şemsiyem, tamam peki.
Hadi.
Evet biz de e, bugün ev e, düzenleme, ev düzenleme diyorum. Ev tanıtımı videosu çekiyoruz.
Hadi Elif kıyafetli.
Başlıyoruz.
Hadi Elif kıyafet giyelim.
Gördüğünüz gibi burası şöyle bir oda.
Havuz kıyafeti giyelim.
Emre'cim havuza şimdi girmiyoruz. Emre'cim sen burada gel. Biz sana kahve yaptık.
Be
Al kahve iç sen.
Elif yatacağım mı?
Al yat, yatarak kendi kahve iç.
Nasıl yap?
Önce bir kahveni iç.
Bak.
Kahve kahve diyorum. Bu arada kahve benim en sevdiğim içecektir. Tuğba seninki e, ne?
Benimki mi?
Evet.
Benimki çay kahvesi.
Türk kahvesi mi? Yok, ben aslında Türk kahvesini değil.
Yok, Türk kahvesi değil.
Ee, böyle Nescafe falan seviyorum.
Ben ben öyle küçük şey kahveleri seviyorum.
Hmm. Onlar derken anlamadım ama bir şey olmaz.
Ablamın sevdiklerinde ayrı.
He. Tamam iyi, o da Nescafe falan işte. Gördüğünüz gibi burası turkuaz renkli tatlı bir oda.
Ay çiçek.
Emre'cim ne istiyorsun? Yeter artık ya. Ne istiyorsun? Videoyu geçemedik. İçecek mi içeceksin? Kahve mi? Ee, bundan mı? Bu arada kahveyi hareket ettiremiyoruz.
Bundan.
Bundan tamam. Sarı renk geldi. Gidiyoruz Tuğba biz. Şimdi arkadaşlar burayı gördüğünüz gibi şöyle bir oda. E, beğendiniz mi? Pembe. Böyle.
Çeşme yaptım ben.
Ondan sonra böyle bir odamız var. Tabi sadece dıştan düzenli. Gördüğünüz gibi şöyle tatlı bir masa yaptık. Bu arada bu evin düzenini e, normal bir şekilde ben yaptım. Yani her yeri benim. E, her yerini ben yaptım. Tuğba dedi ki hem modern olsun dedi Tuğba.
Hem de tatlı olsun, yani pembe olsun diye. Ben de böyle bir tasarım yaptım.
Kendi evini bile benden güzel yapıyor o yüzden.
İşte gördüğünüz gibi çok tatlı, minnoş bir odaya sahibim.
<clears throat>
Bu arada bu da benim, yani evime götüreceğim ben bunu. Tuba benim için her şeyi yaptı.
Ben ablama hediye ettim.
Evet, hediye et bana. Gördüğünüz gibi şöyle tatlı, minnoş bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah hoşunuza gitmiştir evimiz. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar sıra benim, yani Elif'in, yani şu kızın evine geldim. Bu gezdiğimiz ev Tuğba'nın eviydi. Yani e, sonra en sürpriz olarak Vadime'nin evine gideceğiz.
Onun evini gör.
Şimdi sıra geldik benim e, benim evime. Ama e, Vadime'nin evi sürpriz olsun. Onun evini göstermekten utanıyoruz biz çünkü. Bu arada Emre'nin evini görünce sakın bunlar nasıl dekorasyon etmiş, kardeşlerine böyle mi dekorasyon edilir falan demeyin. Çünkü Vadime'nin evine normal bir şekilde Vadime kendisi yaptı. Benim evime gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yine tatlış minnoş bir evimiz var.
Benimkinden gerçekten güzel olmuş.
İlk önce bu ıı, şey odasından başlayayım. Ben buraya bir ders çalışma köşesi yaptım. Bu arada Tuba çok teşekkür ederim.
Dinlenme odası gibi.
Bunu ben şey gördüğünüz gibi hem dinlenme odası hem spor odası hem de gördüğünüz gibi tatlı bir oda olarak yaptım. Burası benim banyom. Gördüğünüz gibi tatlı yine bir banyo var. Burası benim salonum. Salon da şöyle tatlı bir şekilde yaptım. Ondan sonra burası da benim neremdi burası benim?
Mutfak.
Mutfağım, evet. Cıvıl cıvıl olmadı bildiğin gördüğünüz gibi ama Tuğba'nınki cıvıl cıvıl bir de. Ben de Tuğba'nınkini sevdim ama burası da çok tatlı gördüğünüz gibi. Böyle tatlı bir köşelerim falan filan var. Bu arada atmıyorum bunları. Değerlendiriyorum ben. Bunu buraya koyalım.
İstersin ya onun için.
Hepinize me ay merhabalar diyorum.
Aha
<laughs> Videoyu yarıda böldüğüm için özür dilerim. Ee, aslında yarıda bu ay başlıyor, devam ediyor. Ya ne olduğunu sakın sormayın. Yine kahve. Bu arada ben kahve içmeyi bayağı bir severim. Gördüğünüz gibi böyle bir odaya sahibim. Bunları bu arada ben hemen dolaba yerleştireyim.
Sevdin mi kıyafetleri?
Evet, çok güzelmiş Tuğba. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık diyorum ama. Şimdi sıra geldi Vadim'in tatlı mı tatlı odasına. Bu arada bunu birazcık buraya çekeceğim.
Tatlı demek ne ağla.
Tatlı mı tatlı. Evet. Tatlı <laughs> ne ala. Ne ala bu arada diyemezsin. Mesela bak şöyle bir cümle vardı. Geceleri mesela bak bir cümle başlıyor. Buraya niyet koyacağım. Mesela şöyle bir cümle olabilir. Ee, nasıl diyebilirim? He, buldum.
Geceleri güneş olmasa şey geceleri şey sabahları güneş olmasa gece hep sürse ne ala. Gökte yıldız ve ayın Türk bayrağının gücüyle olur. Bu arada olmadı, gerçekten olmadı bu.
Televizyon açık kalmış.
Ama yine de işte şansımı dedim ama olmadı.
Televizyon. Ama televizyon açık kalmış.
Kapat. Ya niye kapatamıyorum?
Zaten içinde kaset bile yok.
Bu ne biçim televizyon? Ay kapat.
Kaset olmadan da açılıyor.
Kapanmıyor. Ee, ben bunu ne yapacağımı bilmiyorum ama güzel. Burada Vadime'nin sürpriz odasına gidiyoruz. Vadime içer misin Tuğba? <clears throat> Vadime içer. Şimdi arkadaşlar Vadime'nin sürpriz ve güzel odasına gidiyoruz. Çok güzel bir oda, ev var onun. Vadime'yi çağırıyoruz. Vadime de gel.
Televizyon.
Vadimeciğim senin evindeyiz. Gel minnoşum. Dırırırı, müziği çalsın. Ya da şu an çalmasın ya. Birazcık eve tam girişte çaldırırız biz müziği. Mesela şu an giriyor muyuz?
Benim evimdeyiz.
Ben ne bileyim işte. Dırırır müziğini editleriz. Güzel olur.
Benim evimdeyiz.
Evet Vadimeciğim senin evine gidiyoruz. Şu an senin evine gidiyoruz. Kim düzenledi güzel bir şekilde evine?
Elif bak.
Ben düzenledim.
Aa Tuğba evini düzenlemiş ya.
Bak Elif, sana bir şey göstereceğim o zaman.
Bak tek bu oyun odasını düzenleyemedim.
Bir şey göstereceğim.
Vadime.
Düzenleyecektim ama yapmadım.
Zıp
Ama şık olmamış mı? Çok tatlı olmuş ev.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Halı malı unutulmuş. Biz de onu ekleyelim sizlerle.
Tek şu oyun odasını istemedi.
Ee, bak şu güzel durmuş. Ya da bak bu güzel durmuş.
Hayır.
Bu olur mu?
Hayır, bu olmaz.
Bu arada parke duvar pek uymamış.
Ben sana güzel bir masa göstereyim.
Bakalım hangi tasarım gelecek? Kesin çirkin seçecek ama.
Ee,
Masa. Hı, tamam iyi.
bıçaktı.
De.
Çok çok tatlı.
Değil aslında yani. Evet.
Şimdi görüyorsunuz nasıl kötüleştirdi.
Biraz öyle. Birazcık üzerine iyi. Bu arada buzdolabını görseniz şaşarsınız da bu sefer buzdolabı iyi yani. Emre'cim bunları kayalım olur mu?
Tamam, gideyim de çarşıya.
Emre böyle şık olmuş.
Bir kere piçen keki e, bir ya pastayı çaya atmıştı.
Emrecik yemek yemeye gitti. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey Emre'nin. <laughs> İnşallah sevmişsinizdir videomuzu.
Çayı ben hatırlıyorum.
Bu arada Emre'nin evini beğenmediyseniz ne söyle.
Mumlu, mumlu bir pastayı e, fırına atmıştı bir kere.
Evet yani onun öyle bir tipi var.
Bakayım.
Ya Rabbim. Böyle düzensiz bir ev sahibi nerede bulunur? Ya Rabbim. Allah'ım. Ay ben bu...
Buzdolabına korkma, onu ben düzenledim.
Ee, bir şey yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi böyle.
Aa, gözlüğüm burada kalmış.
Neden? Anne.
<laughs>
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.